MasterChef'te büyük şok. Muratcan elendiği için tebessüm eden Alper'e selam vermeden mi geçti? Türkiye'yi şok eden o anlar ne? Bakın neden herkes şu an Alper'i linçliyor. Alper MasterChef'ten diskalifiye mi olacak? Muratcan neden Alper'e selam vermedi? Alper'in yaptığı o büyük ayıp neydi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi bu hafta MasterChef'e veda eden yarışmacı Muratcan oldu. Ve hemen akabinde ortalık karıştı. İlk başta yanındaki arkadaşı Semih'le, sonra şeflerle duygusal bir şekilde veda eden Muratcan, ondan sonra kulise arkadaşlarıyla vedalaşmaya girdi. Fakat işte tüm her şey burada değişti. Tüm sosyal medyadaki MasterChef haberleri elenen Muratcan'ın Alper'e selam vermeden geçtiğini, ona elini uzatmadığını, hatta Alper'in elini uzatmasına rağmen onu sıkmadığını söyleyerek haberler yapıyor. Sizler de yorumlarda bu durumla ilgili video çekmemi istediğiniz için bu videoyu çekiyorum. Elemeyi zaten izleyen ve detaylıca bakan herkes görmüştür ki Alper'in eli havada kalıyor. Fakat bu sadece birkaç saniyelik bir olay. Sadece orayı kesip paylaşırsanız tabii ki de Alper'in elini sıkmamış, Muratcan Alper'i dışlamış gibi gözükür. Fakat izleyen herkes gördü ki bu sadece birkaç saniyelik bir olaydı. Sosyal medyada paylaşılan bu haberler gerçek değil. Fotoğraf gerçek olsa bile birkaç saniye sonra zaten sarılıp vedalaşıyorlar. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve doğru bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın.